Cengiz Ergün mü Ferdi Zeyrek mi?
Zeyrek.
Neden Ferdi Zeyrek?
Değişim olsun. 30 yıldır mahallemiz aynı mahalle. Değişen hiçbir şey yok.
Ferdi Zeyrek.
Ferdi Zeyrek. Biraz değişiklik olsun ya.
Hacım arkadaşlar ne dediyse aynısı. Bizim de aynı şey, aynı şekilde devam ediyoruz. Evet.
Aynı görüşteyim. Aynı.
Ferdi Zeyrek'e vereceksin.
Ferdi Zeynep. Bir de onu deneyelim ya.
Cengiz Ergün hele Kürt mahallelerde hiçbir hizmet yapmadı. Yapmıyor. Adam yapmıyor. Gerçekten yapmıyor. Ferdi Zeybek gelse Manisa bir hizmet geleceğine eminim. Manisa hizmet geleceğine eminim. Biz sonuna kadar Ferdi Zeybek diyoruz. Cengiz Ergün'e artık son diyoruz.
Ferdi Zeybek.
Buyur abi.
Ferdi Zeyrek mi Cengiz Ergün mü?
Abi Ferdi Zeyrek. Çünkü artık yeter ya. Bir hizmet göremiyoruz Cengiz Ergün'den. İnsanlar yani artık bıktı. Değişim şart.
Ferdi Zeyrek.
Fakat HDP olmadığı zaman CHP'ye veriyorum.
Ferdi Zeyrek.
He.
Herkesin fikrine saygımız var. Hangi siyasi partide olursa olsun. Ama bir halk olarak Cengiz'e verince kardeş oluyoruz. Erdoğan'a verince kardeş oluyoruz. CHP'ye verince düşman oluyoruz. HDP'ye verince hain oluyoruz. Yani Cengiz'den memnun değilim ben şahsen kendim için. İlla ki oyumuzu kullanacağız, CHP'ye vereceğiz yani. Yani.
Bizi dışlıyorlar, biz de onları dışlayacağız yani. Yapacak.
Ferdi Zeyrek'e vererek.
Elbette ki.
Ferdi Zeyrek.
Selamünaleyküm. Cengiz Ergün mü Ferdi Zeyrek mi?
Tabii ki Ferdi Zeyrek.
Neden Ferdi Zeyrek abi?
Çünkü 15 yıldır Cengiz Ergün Manisa'ya hiçbir şey yapmadı. Kendisi İzmir'de oturuyor.
Evet.
Trafik sorunu biliyorsunuz, otopark sorunu biliyorsunuz. Bir de bir değiştirelim, bir Ferdi Zeyrek'i deneyelim. Bakalım ne olacak.
Cengiz Ergün baş işi, o işi buranın zaten işi.
Peki. Teşekkür ederim. Çok Tamam, çok sağ ol.
Ona veririz.
Cengiz Ergün tabii ki.
Neden Cengiz Ergün?
Vallahi bilmiyorum, içinde bir sevgisi var küçüklüğümden beri ona.
Her şeyden memnun muyuz, hizmetlerden falan?
Vallahi hizmet görmedik ama memnunuz.
Neden? Görmediğiniz bir şeyden nasıl memnun?
Görmedim derken şöyle tabii biz görmediğimiz bir şey. Abi sen
Söyle, ciddi soruyorum.
Vallahi ciddi seviyorum abi, adam hastayım yani.
Hizmet görmedim diyorsun ama memnun.
Hizmet görmedim derken şöyle. Yani hizmet görsem de görmesem de bir sevgi var onlara karşı abi.
Tamam.
Ferdi Zeyrek.
Ferdi Zeybek.
Cengiz Ergün.
Neden Cengiz Ergün?
Ben MHP'li olduğum için Cengiz Ergün.
Ferdi Bey.
Ferdi Zeyrek.
Ferdi. Bu gelip bizi borçlu çıkaracak ya. Ben iyi biliyorum borçlu. Önceki planda bizi borçlu çıkarıyordu. Bu adamlar bilmiyorum onlar ne içiyorlar böyle plan proje yapıyor. O içtiklerinden bize de versinler, biz de içelim. Ferdi Zeyrek kazanırsa o proje tahmin ediyorum İptal olur, yeniden bir halkın görüşü alınmadan plan proje yapmaları da doğru değil aslında.
Şu anda artık Hüdapar deme zamanı geldi diye düşünüyorum. Daha önce hiç vermemiştim. Bu sefer Yahya Samihsan benim favorim.
Ferdi Zeyrek sanki bir adım önde gibi. Şu an için belli değil.
Yani oy kullanacak olsam yine Cengiz Ergün'e vermem.
Vallahi ben Cengiz Ergün'e vermem. Ben kendim MHP'liyim. Ona bir özellikle vermem. Yani bak 10 dönemdir burada, yani 2 dönemdir burada, 10 senedir bu mahallemize daha bir çivi çakılmamış.
Kafanızda bir aday var mı?
Bu yeni gelene vereceğiz inşallah.
Ferdi Zeyrek mi?
Aynen.
Tabii ki Cengiz Ergün.
Neden?
Sosyal faaliyetleri, spora olan düşkünlüğünden dolayı. Yani biraz takımımız kötü gidiyor ama elinden geleni yapıyor, inanıyoruz.
Cengiz Ergün devam.
Cengiz Ergün'ün sosyal faaliyetleri
Kendisi bilebilir, burada şeref namus sözü verip imar planı geçirdi mi? 8 sene geçti. Burada söz verdiler. Yok, ben vermeyi düşünmüyorum. Yok, ben bilmiyorum, şu anda da belli değil. Ama Cengiz Ergün olmayacağı kesin, onu söyleyeyim. Çünkü hiçbir şey yapmadı yani.
Manisa'ya en güzel şeyler yapabilecek insan hep Cengiz Ergün'dü. Bundan sonra da Cengiz Ergün'dür. Bizim mahallemizin konumu uygun değil.
Açıkça söyleyeyim, bizim burayı çantada keklik olarak görüyorlar ama bu defa öyle olmayacak bak, inanın bakın.
Çeşme imar veriyor, buraya niye vermiyor? Çöpün alan, tren yolu var mı?
Ülkede hizmet yok ki. Niye öyle? Ben oy falan vermeyeceğim.
Çöpü kaldırdılar, kaldırabildiğini kaldırdı. Çeşme adam oldu.
Var. En güçlü aday kim şu an? Karşısında. Aynen. Vereceğim.
10 senedir bunlar iktidarda değil mi ya? Belediye başkanı belediye yönetmiyor mu? Bu mahalleye bir tane çivi çakmamış. Bu saatten sonra yani bu neden oy versinler insanlar? Burada 10 senedir hiçbir şey yapmamışsın. Bundan sonra neden oy versinler sana?
Ha oy zaman oldu mu bak şangır şangır bağırtı yapıyorlar. Başka bir şey yok. Cazgırlık yapıyorlar. Hep yalancılar, hep dolandırıcılar.
Ama yine de burada en fazla oy ona çıkıyor.
Ama bu saatten sonra çıkmaz.
Ya yapılamıyor diyorum bak. Gerçekten çok yanlış bir yerde yani yapılanmışız.
Ama buraya bir çözüm üretilmesi lazım değil mi? Çözüm odaklı olması lazım. Yani boş. Kabullen. Olur mu ya? Sonuçta bir eski mahalle ya. Allah Allah. Buraya belediye çözüm bulacak. Kim çözüm bulacak yani? Vatandaş istiyor. Yapacaksın. Bitti.
Şunu söylemek istiyorum. Sadece bakın belli. Cengiz Ergün var. Gelip burada muhtarlık binası orada şeref namus sözü biz imarı 3 ayda geçeceğiz dedim demedi mi? Bunu bize Cengiz Ergün açıklasın. Hayır, o için mi dedi o zaman? Yalan mı söyledi?
O için dedi.
Evet.
Cengiz Ergün ya. Cengiz Ergün'e Cengiz.
Abi sana sorayım mı?
Ferdi Zeyrek.
Kimi vereceksin?
Cengiz Ergün.
Cengiz Ergün mü Ferdi Zeyrek mi?
O Ferdi ya.
Ferdi Zeyrek.
Neden Ferdi Zeyrek?
Biraz da değişiklik olsun abi. Ferdi Zeyrek.
Zeyrek. Evet ona.
Ferdi Zeyrek mi Cengiz?
Allah'ın izniyle sonuna kadar Ferdi Zeyrek. Sonuna kadar. Yeter artık. Değişim şart abi, değişim şart.
Aynen doğru söylüyor. Ben de katılıyorum arkadaşa.
Ferdi Zeyrek mi?
Evet
Aynen ben de katılıyorum arkadaşa.
Ferdi olur.
Neden ona?
<laughs> He?
Neden ona veriyoruz?
Cengiz Ergün'e vermiyorum gari.
Neden?
İşte o görevini yapmadığı için.
Öyle mi?
<laughs> He. Hizmet fazla alamadık ondan biz.
Evet.
Valla bilmem ki, kararsız.
Öyle mi?
Cengiz Ergün'e veririz büyük ihtimalle.
Vereceğim mi onu? Tamam.
Zeyrek, Zeyrek.
Ferdi abi, Ferdi. Değişim olsun ya. Değişim olsun artık.